Tarih severlerin buluştuğu World Historia kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için İkinci Dünya Savaşı'nın Alman askeri dehalarından biri olan Erich von Manstein'ın çalkantılı hayat hikayesini kaleme alıyoruz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Askerlik sanatının dahisi Erich von Manstein ilk olarak Fritz Erich von Lewinsky adıyla bin sekiz yüz seksen yedide Berlin'de doğdu. Onun dünyası askeri gelenekler ve soylu görevlerle şekillenmişti. Biyolojik babası bir topçu generaliydi ve annesinin kız kardeşi General Georg von Manstein ile evliydi. Manstein'ların çocuğu yoktu, bu yüzden genç Erich'i evlat edindiler. Böylece hayatının geri kalanında von Manstein adını taşıdı. Bu evlat edinme onu Prusya askeri düzeninin tam kalbine yerleştirdi. En genç yaşlarından itibaren strateji, şeref ve devlete hizmet konuşmalarıyla çevriliydi. Üzerindeki beklentiler çok büyüktü ve subaylık kariyeri için yetiştirildi. Bu bir seçim değil, bir kader olarak görülüyordu. Yetişme tarzı eski Prusya Junker sınıfının değerleriyle doluydu. Bu disiplin ve tutumluluk öncelikle imparatora, daha sonra devlete sarsılmaz sadakat dünyasıydı. Ordu, bu toplumun merkezi direğiydi. Ulusal erdemin en saf ifadesi olarak görülüyordu. Manstein gibi genç bir adam için askeriye sadece bir meslek değildi, tam bir yaşam biçimiydi. Genç yaşlardan itibaren askeri okula gitti, bireysel zayıflıkları ortadan kaldırmak ve olağanüstü dayanıklılık ve itaat sahibi subaylar yetiştirmek için tasarlanmış titiz bir ortam. Almanya'nın diğer büyük askeri ailelerinin oğullarıyla birlikte savaş sanatlarını öğrendi, ömür boyu sürecek bağlar ve rekabetler kurdu. Ailesinin askeri soyu geniş ve etkileyiciydi. Hem Lewinsky hem de Manstein taraflarından on altı doğrudan akrabası Prusya Alman ordusunda generaldi. Bu miras büyük bir gurur kaynağıydı ama aynı zamanda ağır bir yüktü. Büyük babası bin sekiz yüz yetmiş birde Fransa-Prusya Savaşı'nda kolordu komutanı olan Albrecht Gustav von Manstein da dahil olmak üzere atalarının efsanevi itibarına yaklaşması bekleniyordu. Alman birleşmesinin ve askeri zaferinin tarihi ailesinin kişisel tarihiydi. Bu ortam ona askeri tarih hakkında derin bir anlayış ve Prusya askeri düşüncesinin tam kalbi olan savaşın operasyonel sanatına derin bir saygı aşıladı. bin dokuz yüz altıda Manstein, prestijli üçüncü Piyade Muhafız Alayı'nda asteğmen olarak görevlendirildi. Bu önceden belirlenmiş gibi görünen bir kariyerin başlangıcıydı.
İlk yılları barış zamanı ordusunun titiz ve zorlu rutininde geçti. Manevra savaşının doktrinlerini ve inisiyatifin önemini, Alman askeri felsefesinin temel ilkelerini özümsedi. Keskin zekası, mesafeli tavrı ve inanılmaz çalışma kapasitesiyle tanınıyordu. İmparatorluk Alman ordusundaki bu biçimlendirici yıllar, daha sonra tarihin en parlak ve tartışmalı askeri stratejistlerinden biri olarak ününü inşa edeceği sağlam temeli sağladı. Kaderi Alman ordusunun kaderine bağlıydı. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi, Teğmen von Manstein'ı modern endüstriyel savaşın potasına attı. Hemen harekete geçti. Hem Batı hem de Doğu cephelerinde yaver olarak görev yaptı. Çatışmanın ölçeği, dünyanın daha önce gördüğü hiçbir şeye benzemiyordu. Batı cephesinin statik kanlı siper savaşı, Prusya doktrininin öngördüğü geniş kapsamlı manevralarla keskin bir tezat oluşturuyordu. Kasım bin dokuz yüz on dörtte Doğu cephesindeki Polonya'daki çatışmalar sırasında Manstein ağır yaralandı. Uzun iyileşme süreci onu aylarca ön cephelerden uzak tuttu. Ancak bu zaman boşa gitmedi. Ona savaşın yeni gerçekleri üzerine düşünme şansı verdi. İyileşmesinin ardından Manstein yüzbaşılığa terfi etti ve kurmay subay rolüne atandı. İşte o zaman gerçek yetenekleri parlamaya başladı. Çeşitli kurmay pozisyonlarında görev yaptı, ordu düzeyindeki operasyonların karmaşık mekaniklerini öğrendi. Artık sadece bir siperde askerlere liderlik etmiyordu. Tüm tümenlerin ve orduların hareketlerini planlamaya yardım ediyordu. Savaşın çoğunu tanımlayan taktiksel başarısızlıkları ve stratejik çıkmazı gözlemledi. Cephe saldırılarının nasıl felaketle sonuçlanan kayıplara yol açtığını gördü. Bu deneyim zekanın, hızın ve sürprizin, salt kaba kuvvet ve yıpratmadan çok daha değerli silahlar olduğu inancını pekiştirdi. Almanya'nın bin dokuz yüz on sekizdeki yenilgisinden sonra bir zamanlar güçlü olan imparatorluk ordusu dağıtıldı. Versay Antlaşması, Almanya'yı sadece yüz bin kişilik küçük bir savunma gücü olan Reichswehr'le sınırladı. Birçok subay için bu derin bir aşağılanma anı ve kariyerlerinin sonuydu. Ancak Manstein, kalmayı seçen az sayıda kişi arasındaydı. Yeni ordunun mimarı olan General Hans von Seeckt tarafından seçildi. Seeckt, eski genelkurmayın en parlak zihinlerini korumayı amaçlıyordu. Seeckt'in amacı, her askerin bir sonraki iki rütbenin görevlerini yerine getirmek üzere eğitildiği bir lider ordu veya Führerheer yaratmaktı. O gizlenmiş bir profesyonel kadro, gizli bir genelkurmaydı. Reichswehr İmparatorluk Ordusu. Almanya'da bin dokuz yüz on dokuz yılından bin dokuz yüz otuz beş yılına kadar varlığını sürdürmüş, Versay Antlaşması'nın izin verdiği kadar haklara sahip silahlı kuvvetleriydi. Amacı sadece Almanya içerisinde güvenliği sağlamaktı. Fakat Almanlar böyle yapmadı.
Sayıları az olmasına rağmen modern doktrinler üzerine kafa yorarak sayısal eksikliklerini gidermenin yollarını aradılar. Bu yeni Alman ordusu Reichswehr İmparatorluk Ordusu içinde de Manstein'ın kariyeri istikrarlı yükselişini sürdürdü. bin dokuz yüz yirmili yıllar ve bin dokuz yüz otuzlu yılların başlarında bir dizi önemli komuta ve kurmay görevinde bulundu. Almanya'nın yeniden silahlanacağı gün için gizlice hazırlanarak yeni taktikler ve doktrinler geliştirmek için çalıştı. Bu dönem Alman yeniden silahlanması olarak adlandırılır. Almanya'nın bin dokuz yüz on sekizden bin dokuz yüz otuz dokuza kadar Versay Antlaşması'nı ihlal ederek yürüttüğü bir yeniden silahlanma politikası ve uygulamasıydı. Versay Antlaşması, Almanya'nın başka bir savaş başlatmasını önlemek için Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra silahsızlanmasını şart koşuyordu. Antlaşmanın imzalanmasından kısa bir süre sonra küçük, gizli ve gayri resmi bir şekilde başladı ve bin dokuz yüz otuz üçte Nazi Partisi iktidara geldikten sonra açık ve büyük ölçüde genişletildi. Manstein, bu dönemde tanklar ve uçaklar gibi yeni teknolojilerin potansiyelini araştıran savaş oyunlarına ve teorik egzersizlere derinden dahil oldu. Müttefik denetçilerin gözlerinden gizlenmiş yoğun bir entelektüel faaliyet dönemiydi. Manstein ve meslektaşları daha sonra dünyayı şaşırtacak ordunun teorik temelini atıyor, Alman Genelkurmay ruhunun Reichswehr'in kabuğu içinde hayatta kalmasını sağlıyorlardı. Adolf Hitler'in ve Nazi Partisi'nin bin dokuz yüz otuz üçte iktidara gelmesi, Almanya'da büyük bir yeniden silahlanma programını başlattı. Versay Antlaşması'nın kısıtlamaları bir kenara bırakıldı ve Reichswehr, Wehrmacht'a dönüştürüldü. Bu yeni dönem, yıllardır gelişmekte olan devrimci askeri fikirler için verimli bir zemin sağladı. Heinz Guderian gibi adamlar tankın şampiyonları iken, Manstein gibi kurmay subaylar bu yeni silahları tutarlı bir harekat doktrinine entegre ettiler. O, tek bir konseptin mucidi değildi. Aksine tankları, motorlu piyadeleri ve hava gücünü yıkıcı yeni bir savaş biçiminde nasıl birleştireceğini anlayan usta bir sentezciydi. Manstein, dünyanın Yıldırım Savaşı veya Blitzkrieg olarak tanıyacağı şeyin gelişiminde kilit bir figür haline geldi. Bu konsept her zaman hareketliliği, kuşatmayı ve belirleyici savaşları veya Kesselschlacht'ı vurgulayan geleneksel Alman askeri düşüncesinin modern bir evrimiydi. Manstein, tankların ve uçakların hızının ve menzilinin bu hedeflere eşi benzeri görülmemiş bir ölçekte ulaşabileceğini anladı.
Bağımsız, yoğun zırhlı tümenlerin veya panzer tümenlerinin oluşturulmasını savundu. Bu oluşumlar birçok gelenekçinin inandığı gibi destek sağlamak için piyadeler arasına serpiştirilmemeliydi. Bunun yerine düşman hattının tek bir zayıf noktasında yoğunlaştırılmalıydılar. Onun rolü, panzerlerin teknik potansiyelini işe yarar bir harekat planına dönüştürmekti. bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya işgali sırasında General Gerd von Rundstedt'in Güney Ordu Grubu Kurmay Başkanı olarak Manstein, bu fikirlerin pratiğe döküldüğünü gördü. Polonya harekatı çarpıcı bir başarıydı. Hızlı bir gedik açmak için zırhlı kuvvetleri yoğunlaştırmanın gücünü, ardından düşmanın gerisine derin bir sızmayı gösterdi. Bu, büyük düşman oluşumlarını tuzağa düşürdü ve yok etti. Harekat, Yıldırım Savaşı konseptinin geçerliliğini kanıtlayan ve Manstein'ın parlak bir harekat planlayıcısı olarak ününü pekiştiren bir prova niteliğindeydi. Hızı ve kararlılığıyla dünyayı şaşkına çeviren bir zafere öncülük etmeye yardımcı olmuştu. Manstein'ın katkısı öncelikle entelektüeldi. O, stratejiyi taktiklerle birleştiren savaş seviyesi olan harekat sanatının ustasıydı. Bir haritaya bakıp sadece çizgiler ve semboller değil, zaman ve uzaydaki kuvvetlerin dinamik akışını görebiliyordu. Cesurluğu ve belirleyici bir sonuca ulaşmak için hesaplanmış riskler almayı tutkuyla savundu. Düşmanın komuta yapısının felç edilmesinin, ordularının fiziksel olarak yok edilmesi kadar önemli olduğuna inanıyordu. Savaşın psikolojik ve harekat boyutlarına odaklanması, panzerler ve pike bombardıman uçakları gibi yeni araçlarla birleştiğinde, mükemmelleştirmeye yardımcı olduğu Yıldırım Savaşı doktrininin özünü oluşturuyordu. Almanya, bin dokuz yüz kırkta Fransa'yı işgal etmeye hazırlanırken, Fall Gelb veya Sarı Durum olarak kodlanan resmi plan, muhafazakar bir plandı. Büyük ölçüde bin dokuz yüz on dörtteki Schlieffen planına benziyordu ve Belçika ile Kuzey Fransa üzerinden güçlü bir sağ kanat saldırısı öngörüyordu. Manstein, o zamanlar A Ordu Grubu Kurmay Başkanı olarak görev yapıyordu ve bu planı yaratıcılıktan uzak ve tehlikeli buluyordu. Bunun en iyi müttefik kuvvetlerle doğrudan bir çatışmaya yol açacağına ve Birinci Dünya Savaşı'na benzer şekilde maliyetli bir çıkmazla sonuçlanacağına inanıyordu. Sürpriz unsurundan yoksun olduğunu ve gerçekten belirleyici bir zafere yol açmayacağını savundu. Daha iyi, daha cüretkar bir yol olduğuna ikna olmuştu. Ofisinde çalışırken Manstein radikal bir alternatif geliştirdi. Planı Sichelschnitt veya orak kesimi olarak biliniyordu. Fikir cesurca ve basitti. Ana Alman zırhlı saldırısı Kuzey Belçika'nın düz ovalarından geçmemeliydi. Bunun yerine sözde geçilemez Ardenler Ormanı üzerinden merkezde yoğunlaşmalıydı.
Bu, Fransız Yüksek Komutanlığı'nın büyük bir tank saldırısından güvenli kabul ettiği ve sadece hafifçe savunulan bir sektördü. Sedan'da Fransız hatlarını aştıktan sonra panzer tümenleri Manş Denizi'ne doğru ilerleyecek, Belçika ve Flandre'deki müttefik ordularının tüm kuzey kanadını kesecekti. Başlangıçta Alman Yüksek Komutanlığı Manstein'ın planını reddetti. Çok riskli görülüyordu. Ortodoks generaller eski ekoldu. Onlar zırhlı öncü birliklerin çok uzayacağını, açıkta kalan kanadının Fransız karşı saldırılarına karşı savunmasız kalacağından korkuyordu. Ancak Manstein ısrarcıydı. Üstlerini durmadan ikna etmeye çalıştı. Şansı Şubat bin dokuz yüz kırkta doğrudan Hitler'e sunulduğunda geldi. Her zaman cesur ve alışılmadık çözümleri tercih eden Hitler, planın cüretkarlığından hemen etkilendi. Yüksek komutanlığını devre dışı bıraktı ve Manstein'ın Sichelschnitt'inin bir versiyonunun Fransa'nın işgali için yeni strateji olarak benimsenmesini emretti. Planın Mayıs bin dokuz yüz kırkta uygulanması, Manstein'ın en iyimser tahminlerini bile aşan muhteşem bir başarıydı. Alman panzerleri Ardenler'den akarak Fransızları ve İngilizleri tamamen hazırlıksız yakaladı. Müttefik komuta yapısı felç oldu. On gün içinde Guderian'ın tankları Abbeville'de kıyıya ulaşmıştı. İngiliz sefer kuvvetleri ve en iyi Fransız orduları tuzağa düşürüldü ve Dunkirk'teki çaresiz tahliyeye yol açtı. Fransa'nın geri kalanı açıkta kaldı ve ülke altı hafta içinde çöktü ve teslim oldu. Manstein'ın Orak Kesimi adını verdiği plan sadece bir savaşı kazanmakla kalmamış, tüm seferi belirlemiş ve Avrupa'nın stratejik haritasını yeniden çizmişti. bin dokuz yüz kırk bir yılının Haziran ayında Almanya, Barbarossa Harekatı ile Sovyetler Birliği'ni işgal etti. Manstein, elli altıncı Panzer Kolordusu'nun komutasında Kuzey Ordular Grubu ile saldırının ön saflarındaydı. Kolordusu inanılmaz bir hızla ilerledi. Sınırdan Leningrad'ın eteklerine kadar olan mesafeyi sadece birkaç hafta içinde kat etti. Açıkçası bu performansı onun sadece parlak bir kurmay subayı değil, aynı zamanda mükemmel bir saha komutanı olduğunu da kanıtladı. Eylül ayında ona yeni, daha da zorlu bir görev verildi. Güney Ordular Grubu'nun bir parçası olan on birinci Ordu'nun komutanlığına terfi etti ve görevi Kırım Yarımadası'nı fethetmek ve ağır tahkim edilmiş deniz üssü Sivastopol'u ele geçirmekti. Kırım zorlu bir hedefti. Yarımada anakaraya sadece dar Perekop kıstağı ile bağlıydı. Bu doğal darboğaz, Kızıl Ordu tarafından, evet, ağır bir şekilde savunuluyordu. Manstein'ın on birinci Ordusu yarımadaya tam olarak girmeden önce bu savunmaları aşmak zorundaydı. bin dokuz yüz kırk bir yılının sonbaharında bir dizi zorlu ve maliyetli savaşta kuvvetleri Sovyet hatlarını aşmayı başardı. Ardından Kırım'a yıldılar ancak nihai ödül olan kale şehri Sivastopol sağlam duruyordu.
Şehir, beton kaleler, kıyı bataryaları ve kararlı bir garnizon halkasıyla korunan dünyanın en güçlü kalelerinden biriydi. bin dokuz yüz kırk bir yılının Aralık ayında Sivastopol'u fırtınayla alma girişimi başarısız oldu. Kışın başlaması ve Kırım'ın doğu ucundaki Kerç Yarımadası'na yapılan sürpriz bir Sovyet amfibi çıkarması, Manstein'ı kuvvetlerini başka yöne çekmeye zorladı. Ana kaleye saldırısına devam etmeden önce bu yeni tehditle başa çıkmak zorundaydı. bin dokuz yüz kırk iki yılının Mayıs ayında Trappenjagd Harekatı veya Toy Avı olarak bilinen parlak bir harekatla Manstein'ın on birinci Ordusu tüm Sovyet Kerç cephesini kuşattı ve yok etti. yüz yetmiş binden fazla esir aldı. Bu zafer arkasını güvence altına aldı ve Sivastopol'a yapılacak son saldırı için tüm gücünü toplamasına izin verdi. Şüphesiz bu bir manevra savaşının başyapıtıydı. Sivastopol'un son kuşatması bin dokuz yüz kırk iki yılının Haziran ayında başladı. Almanlar, süper ağır kuşatma havan topları ve devasa sekiz yüz milimetrelik Dora demiryolu topu da dahil olmak üzere eşi benzeri görülmemiş bir ağır topçu yoğunluğu getirdi. Haftalarca şehrin savunmalarını amansız bir bombardımana maruz bıraktılar. Sonra piyade kaleleri tek tek azaltmak için yavaş, acımasız çalışmaya başladı. Çatışmalar vahşiceydi, her iki tarafta da ağır kayıplar vardı. Sonunda bin dokuz yüz kırk iki yılının dördüncü Temmuz'unda iki yüz elli günden fazla süren kuşatmanın ardından Sovyet direnişinin son cepleri çöktü ve şehir düştü. Bu zafer için Hitler, Manstein'ı mareşal rütbesine terfi ettirdi. Gerçekten de kariyerinin zirvesindeydi. Kırım'daki başarısından sonra Manstein'a Leningrad'a ana saldırıyı yönetme görevi verildi. Ancak cephenin başka bir yerindeki bir kriz onun dikkatini gerektirdi. bin dokuz yüz kırk ikinin Kasım ayında Sovyet Kızıl Ordusu, Stalingrad şehri çevresinde büyük bir karşı saldırı olan Uranüs operasyonunu başlattı. Saldırı, Alman altıncı Ordusu'nun kanatlarını koruyan zayıf Rumen ordularını darmadağın etti. Birkaç gün içinde General Friedrich Paulus'un neredeyse üç yüz bin kişilik ordusunun tamamı Stalingrad çevresindeki geniş bir cebe, yani Kessel'e sıkıştı. Hitler herhangi bir çıkış girişimini yasaklayarak altıncı Ordu'ya yerinde kalmasını ve yardım beklemesini emretti. Krizi çözmek için aceleyle Don Ordu Grubu adında yeni bir ordu grubu oluşturuldu ve Manstein komutasına verildi. Görevi açıktı, Sovyet kuşatmasını yarmak ve altıncı Ordu'yu kurtarmak zorundaydı.
Bu kurtarma çabası Kış Fırtınası Operasyonu olarak adlandırıldı. Manstein, elli yedinci Panzer Kolordusu'nu merkeze alan bir kurtarma kuvveti topladı. Ancak açıkçası eldeki görev için tehlikeli derecede zayıftı. Zamanın daraldığını biliyordu. Luftwaffe'nin kuşatılmış orduyu havadan ikmal etme sözü, feci bir başarısızlık olduğunu kanıtlıyordu ve cebin içindeki askerler yavaş yavaş açlıktan ve donarak ölüyordu. Kurtarma saldırısı on iki Aralık'ta başladı. Alman panzerleri, dondurucu soğukta ve şiddetlenen Sovyet direnişine karşı savaşarak ilerledi. Bir haftalık acımasız çatışmanın ardından, Öncü Birlik Stalingrad cebinden sadece kırk sekiz kilometre uzaklıktaki bir noktaya ulaştı. Bu kritik bir andı. Manstein, General Paulus'a telsizle ulaştı ve onu kurtarma kuvvetiyle bağlantı kurmak için Şimşek Operasyonu adında bir çıkış girişimi başlatmaya çağırdı. Manstein, altıncı Ordu'nun hareketsiz kalması durumunda onu bekleyen kesin yok oluştan, kısmi bir çıkışın bile daha iyi olduğuna inanıyordu. Yüz binlerce adamın kaderi pamuk ipliğine bağlıydı. Ama çıkış asla gerçekleşmedi. İtaatle tanımlanan bir adam olan Paulus, Hitler'den doğrudan bir emir almadan hareket etmeyi reddetti. Ve Hitler ne pahasına olursa olsun yerini koruma takıntısıyla bunu yasakladı. altıncı Ordu'nun Stalingrad kalesini son adama kadar tutmasını istedi. Manstein daha fazla bir şey yapamazdı. Kurtarma kuvveti aşırı gerilmişti ve artan Sovyet karşı saldırılarıyla karşı karşıyaydı. Kendisi de kuşatılmaktan kaçınmak için geri çekilmek zorunda kaldı. altıncı Ordu'yu kurtarmak için son şans kaybedildi. Manstein riskli olsa da mantıklı bir plan tasarlamıştı. Ancak bu Paulus'un kararsızlığı ve Hitler'in katı uzlaşmazlığı tarafından engellendi. Stalingrad felaketi savaşın önemli bir dönüm noktası oldu. altıncı Ordu'nun Stalingrad'da yok edilmesi tüm Alman Güney cephesinde şok dalgaları yarattı. Tam bir Alman çöküşü hisseden Sovyetler durmaksızın ilerledi. bin dokuz yüz kırk üç Şubat ortasında Harkov şehrini geri aldılar ve Manstein'ın tüm Don Ordu grubunu kısa süre sonra Güney Ordu grubu olarak yeniden adlandırıldı, kuşatma tehdidi oluşturdular. Durum çaresizdi. Alman cephesi çöküyordu ve felaketle sonuçlanacak bir yenilgi yakın görünüyordu. Panik içinde Manstein'ın karargahına uçan Hitler, Harkov'un ne pahasına olursa olsun tutulmasını, yani yerinde kalma ve geri çekilmeyi yasaklama emrini bir kez daha verdi. Bu kez Manstein, Führer'e karşı durdu. Bir dizi hararetli yüz yüze görüşmede, katı bir savunmanın sadece başka bir kuşatmaya ve başka bir Stalingrad'a yol açacağını savundu. Operasyonel özgürlüğe sahip olmakta ısrar etti. Cesur bir plan önerdi, Sovyetlerin ilerlemesine ve ikmal hatlarını aşırı uzatmasına izin verecekti.
Harkov'dan gönüllü olarak çekilecek, panzer kolordularını yeniden toparlanmak ve donatılmak üzere geri çekecekti. Bu, ilerleyen Sovyet ordularını daha derin bir tuzağa çekecekti. Bu, zaman ve fırsat için alan takası yapan, hareketli bir savunma stratejisiydi. İsteksizce de olsa Hitler kabul etti ve Manstein'a hareket özgürlüğü verdi. Ters yumruk olarak bilinen Manstein'ın planı uygulamaya konuldu. Sovyet öncüleri Harkov'un batısına doğru ilerlerken kanatları açıkta kaldı. Manstein daha sonra karşı saldırısını başlattı. Dinlenmiş ve yeniden toparlanmış panzer kolordularını aşırı uzamış Sovyet ordularının kanadına kuzeye doğru saldırmak için kullandı. Saldırı Kızıl Ordu'yu tamamen hazırlıksız yakaladı. Zafere sarhoş olan Sovyet komutanlığı, böylesine güçlü ve iyi koordine edilmiş bir karşı saldırıyı tahmin etmemişti. Alman panzerleri Sovyet oluşumlarını keserek ileri güçlerinin büyük kısımlarını kuşattı ve yok etti. Sonuç, çarpıcı bir Alman zaferi oldu. Operasyonel sanatın parlak bir gösterisinde Manstein, yaklaşan bir felaketi büyük bir başarıya dönüştürmüştü. Sovyet öncülerini yok ettikten sonra kuvvetleri geri döndü ve Mart ortasında Harkov şehrini geri aldı. Üçüncü Harkov Muharebesi, Almanlar için Doğu cephesini istikrara kavuşturdu ve sarsılan morallerini düzeltti. Geniş çapta Manstein'ın bir saha komutanı olarak en parlak zaferi olarak kabul edilir. Esnek, e, hareketli savunmanın gücünü göstermiş ve Stalingrad'dan sonra bile Wehrmacht'ın bir manevra ustası tarafından yönetildiğinde hala zorlu bir savaş gücü olduğunu kanıtlamıştı. Harkov'daki zafer, Kursk şehri çevresindeki cephe hattında büyük bir çıkıntı, yani bir şişkinlik oluşturdu. Alman Yüksek Komutanlığı bunu Doğu cephesinde stratejik inisiyatifi yeniden ele geçirmek için bir fırsat olarak gördü. Kuzeyden ve güneyden iki güçlü kıskaç saldırısıyla Kursk çıkıntısını kesmek için Hisar Harekatı Kod adlı büyük bir yaz saldırısı planladılar. Bu, büyük bir Sovyet kuvvetleri yoğunluğunu tuzağa düşürüp yok edecek ve Hitler'in umduğu gibi savaşın gidişatını Almanya'nın lehine çevirecekti. Ordu grubu güneye komuta eden Manstein, güney kıskacına liderlik edecekti. Ancak Manstein'ın plan hakkında ciddi çekinceleri vardı. Sovyetlerin saldırının tam olarak nereden geleceğini bildiğini savundu. Çıkıntıyı, derin mayın tarlaları, tank savar topları ve siperli piyadelerle dünyanın en ağır savunulan kalesine dönüştürüyorlardı. Manstein, Harkov'daki başarılı mobil savunma stratejisine devam etmeyi, Sovyetlerin önce saldırmasına izin vermeyi ve ardından karşı saldırılarla onları yok etmeyi savundu.
Bir saldırı başlatılacaksa, Sovyetler tam olarak hazırlanmadan önce baharda hemen yapılmasını istedi. Ancak Hitler, yeni Panther ve Tiger tanklarının gelmesini bekleyerek operasyonu sürekli erteledi ve Sovyetlere savunmalarını inşa etmeleri için aylar verdi. Hisar Harekatı nihayet Temmuz bin dokuz yüz kırk üçte başladığında, Manstein'ın korktuğu gibi tam bir yıpratma savaşıydı. Güneydeki kuvvetleri, tarihin en büyük tank savaşı haline gelen çatışmada, derin Sovyet savunmalarını aşarak bir miktar ilerleme kaydetti. Ancak maliyet çok büyüktü. Kuzeyde Alman saldırısı hızla durdu. Sadece bir hafta süren çatışmaların ardından Hitler saldırıyı durdurdu. Müttefiklerin Sicilya'ya çıkarma yapması, Alman birliklerinin İtalya'ya nakledilmesini gerektiriyordu. Manstein, bir atılımın eşiğinde olduğuna inanarak şiddetle protesto etti. Ancak karar kesindi. Hisar Harekatı, Almanya için kesin bir stratejik başarısızlıktı. Kursk'taki başarısızlık, Almanya'nın Doğu cephesinde stratejik inisiyatifi kalıcı olarak kaybetmesine neden oldu. Bundan sonra Wehrmacht savunmaya zorlandı. Sonraki aylarda Manstein, Ukrayna boyunca ustaca bir geri çekilme savaşı yürüttü, takip eden Sovyetlere ağır kayıplar verdirdi. Ancak onların durmak bilmeyen ilerlemesini durduramadı. Hitler'le ilişkisi tamamen bozuldu. Manstein, ordularını kurtarmak için toprak takas ederek esnek bir savunma yürütmek için defalarca operasyonel özgürlük talep etti. Hitler, geri çekilmeme politikasına takıntılı olduğu için reddetti. Mart bin dokuz yüz kırk dörtte başka bir acı tartışmadan sonra Hitler, Manstein'ı görevinden aldı ve ona operasyonel sanatın günleri sona erdi dedi. Savaşın en büyük stratejisti zorunlu emekliliğe gönderildi. Savaş Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte bittiğinde Erich von Manstein İngilizler tarafından tutuklandı. Nürnberg'deki Uluslararası Askeri Mahkeme'ye çıkan birçok yüksek rütbeli Nazi yetkilisi ve askeri liderin aksine, Manstein'ın davası bin dokuz yüz kırk dokuzda Hamburg'da bir İngiliz askeri mahkemesi tarafından görüldü. Ona yöneltilen suçlamalar karışıktı. Saldırgan bir savaş planlamakla suçlanmadı. Çünkü rolü tamamen operasyonel olarak görülüyordu. Bunun yerine Doğu cephesindeki komuta bölgesinde savaş esirlerine ve sivillere yönelik muameleyle ilgili savaş suçlarıyla, özellikle de kötü şöhretli komiser emrini uygulaması ve Einsatzgruppen mobil ölüm mangalarının eylemlerindeki rolüyle suçlandı. Dava oldukça tartışmalıydı. Winston Churchill ve önde gelen askeri teorisyen B H Liddell Hart da dahil olmak üzere birçok kişi, onun profesyonel bir asker olduğunu, koyu bir Nazi olmadığını ve haksız yere yargılandığını savunarak lehine konuştu.
Savunması, toplu katliamlardan habersiz olduğunu veya onları durdurmak için güçsüz olduğunu iddia etti. Ancak savcılık, Manstein'ın komuta sektöründe işlenen vahşetlerden haberdar olduğuna ve müdahale etmek için çok az şey yaptığına dair kanıtlar sundu. Sonunda en ciddi suçlamalardan beraat etti. Ancak daha hafif suçlardan, özellikle de sivil hayatları koruyamadığı için mahkum edildi. on sekiz yıl hapse mahkum edildi. Cezası daha sonra on iki yıla indirildi ve bin dokuz yüz elli üçte tıbbi nedenlerle serbest bırakıldı. Sadece dört yıl hapis yattı. Serbest bırakılması, Batı Almanya'nın Sovyetler Birliği'ne karşı yeni NATO ittifakının önemli bir parçası olarak yeniden askerileştirildiği bir zamana denk geldi. Mahkumiyetine rağmen Manstein'ın askeri uzmanlığı paha biçilmez kabul edildi. bin dokuz yüz ellilerin ortalarında Batı Almanya hükümetine gayri resmi kıdemli danışman olarak atandı. Yeni Alman ordusu Bundeswehr'in kurulmasında çok önemli bir rol oynadı. Yapısını, doktrinini ve eğitimini şekillendirmeye yardımcı oldu. NATO'nun savunma çerçevesine entegre olmasını sağlarken savunduğu bazı operasyonel ilkeleri de korudu. Erich von Manstein bin dokuz yüz yetmiş üçte öldü. Mirası derinden bölünmüş durumda. Birçok askeri tarihçiye göre İkinci Dünya Savaşı'nın en iyi operasyonel komutanı, Fransa ve Harkov planları bugün askeri akademilerde incelenen bir manevra savaşı dehasıydı. Ancak bu askeri deha, hizmet ettiği suçlu rejimden ayrılamaz. Hitler'i ve Nazi Partisi'ni hor görmüş olsa da onların amaçlarına yıllarca olağanüstü beceri ve sadakatle hizmet etti. Hikayesi, askeri dehanın ve ahlaki sorumluluğun her zaman el ele gitmediğini gösteren güçlü ve rahatsız edici bir hatırlatmadır. Alman Genelkurmayı'nın trajik ve tavizli dehasının bir sembolü olmaya devam ediyor.